Şeytanın amel cihetinde en çok verdiği ve kişiyi en çok muzdarip ettiği vesvese, acaba amelim sahih oldu mu dedirtmek suretiyle verdiği vesvesedir. Bu vesveseye yakalanan kişilerin saatler süren gusül abdesti aldıklarını, kıldıkları namazı defalarca tekrar ettiklerini, abdest alıp oturduktan sonra acaba şu uzvumu yıkadım mı diyerek tekrar kalkıp abdest almaya gittiklerini çokça duymuşsunuzdur. Hatta namaza durup niyet ettiklerinde bile acaba niyetim oldu mu diyerek defalarca niyeti tekrar ederler ve bir türlü namaza başlayamazlar. Bu vesvesenin üç merhemi vardır. Fıkıh ilmini bilmek ve bu sayede amelin ölçüsüne vakıf olmaktır. Zira bu vesvesenin gelmesinin en büyük sebebi onun cehaletidir. Bu bölümde kişiyi en çok vesveseye düşüren amellerin ölçülerini nakledeceğiz ki şeytan amelinin sahih olup olmadığı hususundan ona vesvese veremesin. 1. Hanefi mezhebinde bir elbiseye namaza mani olacak bir necaset bulaşsa ama pisliğin yeri belirlenemese, elbisenin tamamını yıkamaya gerek yoktur. Elbisenin bir bölümünü yıkamak kâfidir. Pislik başka yerde olsa ve yıkanmasa dahi artık bu elbise temiz sayılır ve onunla namaz kılınabilir. 2. Bir kimse namazda üçüncü rekatta mı yoksa dördüncü rekatta mı olduğunu belirleyemese bakılır. Eğer bu kişi böyle bir kararsızlığa çokça düşüyor ve bu tür vesvese ona çokça geliyorsa, kuvvetli zannı hangi rekatta olduğuna hükmediyorsa, ona göre namazını tamamlar ve sehiv secdesi de yapmaz.
Zannında yanılmış olsa ve namazı eksik ya da fazla kılsa, bu namazına zarar vermez. Çünkü insan gücünün yettiğiyle mükelleftir. 3. Bir insan tuvaletten çıktığında üstüne küçük abdest bulaştığını zannetse, eğer bu zan bir delilden gelmiyorsa, elbisesinin üstüne su serper. Bu sayede elbisesinde ıslak yer arama telaşından kurtulur. Elbisesinde gördüğü ıslaklığı serptiği suya hamleder. Bunu yapan kişinin gözünden elbisesine bulaşan küçük abdest izi kaçsa ve elbisesi hakikatte kirli olsa dahi bu ondan mesul değildir. 4. Bir kimse vakit namazını kılıp kılmadığından şüphe etse, eğer vakit çıkmamışsa o namazı kılar. Ama eğer vakit çıkmışsa o namazı kılmaz. Çünkü Müslümanın namazını vaktinde kılması esastır. Böyle vakit çıktıktan sonra şüphe eden ve vakit çıktığı için namazı kılmayan kişi, hakikatte o namazı kılmamış olsa dahi o bundan mesul değildir. 5. Bir kimse abdest aldıktan sonra bir uzvunu yıkayıp yıkamadığı hususunda şüphe etse bakılır. Eğer o kişi bu tür bir şüpheye hiç düşmüyorsa döner ve şüphe ettiği uzvu yıkar. Hanefilere göre abdesti baştan alması gerekmez. Sadece yıkamadığını zannettiği uzvu yıkar. Ama bu tür şüpheye devamlı düşen birisi ise bu vesvese kabul edilir ve o kişi şüphe ettiği uzvunu yıkamaz. Velev ki abdest anında o uzvu yıkamamış olsa dahi o bundan mesul değildir ve abdesti öylece kabuldür. 6. Bir kimse namaz kılarken Zamm-ı sureyi bitirdikten sonra ya da Zamm-ı sureyi okurken Fatiha suresini okuyup okumadığından şüphe etse, Fatiha suresini tekrar okuması gerekmez. Çünkü asıl olan Fatiha suresini namazın başında okumasıdır. Ve sadece şüphe onun okumadığını göstermez. Bu şüpheye düşenin yapacağı şey Fatiha suresini okumuş kabul ederek namazını tamamlamaktır.
7. Gusül abdesti alan bir kişi gusülden sonra bir uzvunu yıkayıp yıkamadığından şüphe etse bakılır. Bu tür şüphe her zaman kendisine gelmeyen bir şüphe ise döner ve kuşkulandığı uzvu yıkar. Ama bu tür şüpheye devamlı düşen birisi ise o uzvunu yıkanmış kabul eder. Hakikatte yıkanmamış olsa bile bu guslüne zarar vermez. Zannı galip ile her tarafının yıkandığına hükmettiğinde abdestini tamamlamış olur. Gusül abdesti almak için saatlerce yıkananlara herhalde bu fetva bir merhem olacaktır. 8. Bir kimse abdest aldığından emin olsa, bozup bozmadığını ise hatırlayamasa, abdesti kabul edilir. Çünkü abdest aldığı bilgisi yakindir. Yani kesin bilgidir. Abdestini bozması ise şektir. Yani şüphedir. Şüphe ise kesin bilgiyi hükümden düşüremez. Eserimiz vesvese ile alakadar olup müstakil bir fıkıh eseri olmadığından bu kadar fetva ile yetinerek işin aslını ilgili fıkıh eserlerine havale ediyoruz. Burada naklettiğimiz fetvalardan özellikle şunu anlamalıyız ki dinde zorluk yoktur. Din kolaylıktır. Dini kendisine zorluk yapanlar bu dinin hakikatini bilmeyenler ve fıkıh ilminden çok uzak olanlardır. Ehli sünnet itikadında olan birisi bu vesveseye yakalanmaya layık değildir. Zira ehli sünnet itikadınca Cenab-ı Hak bir şeyi emreder, o güzel olur. Bir şeyi de yasaklar, o çirkin olur. Yani emir ile güzellik, yasak ile de çirkinlik tahakkuk eder. Yoksa bir şeyin güzel veya çirkin olması o şeyin bizzat kendi zatına ait değildir.
Mesela içkinin pis olması Cenab-ı Hakk'ın onu yasaklaması ve ona pis demesinden ötürüdür. Suyun temiz olması ise Cenab-ı Hakk'ın ona temiz deyip helal etmesinden ötürüdür. Ya da inek etinin helal olması Allah'ın ona temiz deyip helal etmesinden, domuzun haram olması ise Allah'ın ona pis deyip yasaklamasından ötürüdür. Ameldeki güzellik ve çirkinlik kulun bilgisine bakar ve ona göre şekillenir. Mesela bir yolcu eşyalarının arasında su olmadığını zannederek namaz kılmak için teyemmüm etse ve namazını kılsa, daha sonra eşyalarının içinde suyu bulsa, bu kişi İmam-ı Azam ve İmam-ı Muhammed'e göre namazı iade etmez. Zira bu kişinin suyun varlığına bilgisi yoktur. Bilgi olmazsa kudret de olmaz ve kudret olmazsa mesul de olunmaz. Görüldüğü gibi su varken teyemmüm alınamazken kişinin suyun varlığından haberi olmadan teyemmüm ederek kıldığı namaz kabul edilmiştir. Bunun sebebi güzellik ve çirkinliğin kulun bilgisine bağlı oluşudur. Kul suyun varlığını bilmediğinden hakikatte çirkin ve caiz olmayan bir amel onun için güzel ve caiz olmuştur. Zira güzellik veya çirkinlik amelin dünyaya bakan yüzünde değil, ahirete bakan yüzündedir. Bu sırdandır ki siz abdest alsanız ya da namaz kılsanız, halbuki abdestiniz veya namazınız eksik olsa ya da abdest veya namazı bozacak bir durum meydana gelse ama siz bunu bilmeseniz hem namazınız hem de abdestiniz geçerlidir. O halde sözün özü İslam'ın zahirine uygun olarak işlediğin ameline acaba sahih oldu mu diyerek vesveseye kapılma. Fakat kabul olmuş mu de gururlanma.
Madem dinde zorluk yoktur ve dört mezhep haktır, o halde kişinin ameli bu dört mezhepten birine uygun düşse yeterlidir. Zira amelden sonra taklit caizdir. Mesela Hanefi olan bir kimsenin abdesti vücudundan kan çıkınca bozulur. Şimdi bir Hanefi namazını kılsa ve namazı tamamlandıktan sonra elinde kan görse, namazını iade etmesi gerekmez. Çünkü kan Şafiilere göre abdesti bozmaz ve amelden sonra taklit caizdir. Ancak bu kanı namaz kılarken görürse ya da daha evvel kanadığını gördüğü halde abdest almayı unutarak namazını kılmışsa o zaman iade eder. Çünkü birinci durumda kanın varlığından haberdar değildir ve namazını tamamlamıştır. İkinci durumda ise daha namazı bitmemiştir ve kanın varlığını namazdan önce bilmesine rağmen kendi kusuruyla abdesti unutmuştur. Demek asıl olan kişinin kusurunun ve bilgisinin olup olmadığıdır. Yine İmam Ebu Yusuf hamamda gusül abdesti alarak cumayı kılar. Sonra da kendisine hamamın kuyusunda ölü bir fare bulunduğunu haber verirler. Hanefi mezhebine göre o büyüklükteki bir kuyuda ölü fare suyu kirletir ve onunla abdest alınamaz. Yani hakikati halde İmam Yusuf cuma namazını abdestsiz kılmış gibi gözükmektedir. Buna karşı İmam Yusuf der ki, Şafii olan kardeşlerimizin görüşünü alırız. Onlara göre su 15 teneke olursa pislik taşımaz. O halde biz artık ameldeki vesveseyi atalım ve şeytana diyelim ki, bizdeki bu vesvese hali bir zorluktur. Hakikatin kendisine vakıf olarak amelin sahih olup olmadığını anlamak güçtür. Bu da dindeki kolaylığa zıt ve din kolaylıktır kaidesine münafidir. Elbette benim amelim bir hak mezhebe uygun gelir. O da bana kâfidir. Hem ben aczimi itiraf ediyorum ki ibadeti layık veçhiyle eda edemiyorum. Bundan dolayı da Allah'a yalvararak ve hatalarıma istiğfar ederek merhametine sığınıyorum.
Benim zilletli bu halim kusurumun af ve kusurlu amelimin kabul olunmasına inşallah bir vesiledir. Zira vesveseli kişi için tövbeyi netice veren kusurunu anlamak, gurura kapı açan ameli güzel görmekten daha evladır.